Selam millet. Bu sizinle bir tane canlı yayın yapacağız. Bugünkü yayınımızda kanalıma konuşacağım. Yeni kanalımı konuşacağım. Çünkü giderimi konuşacağım. Bazı günler video yükleyemeyeceğim. Video ekleyeceğim günleri söyleyeceğim. O zaman birinci güne başlayalım. Arkadaşlar ben pazartesi bugün. Pazar, çarşamba, cuma. Yani haftada 4 video ekleyeceğim. Bunlar 10 dakikalık ya da 5 dakikalık videolar olacak. Bunlarda da nasıl yapacağım? Bok gibi yapacağım abi. Bok gibi. İşte. Maddi durumumuz güzel. Dalaman taşınırsın. Dalaman'dan çekeceğim. Ama Dalaman'da <laughs> zor çekerim. Dalaman diyorum, Ortaca'da. Bu arada bu canlı yayında güzel bir şey olur mu olmaz mı, bok gibi mi olur İşte bilmiyorum arkadaşlar yani. Nova Proskopket'e dönüştüm ben. Nova Proskopket. Nova Proskopket. Test. O zaman yeni kanalımın ismini aşağıda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Her 5 like'da gaza gelip video çekiyorum. Gaza geliyorum. Agera agera. Back something is the motherfucker.